Abla düşünmüyorum ben epeydir. Yani bulduğunda arada yiyoruz ya. Yani daldan falan koparıyoruz en kötü. Öyle oluyor.
Ya uçmuş, her şey uçmuş yani. Yani birileri bir şey söylüyor ama boşuna söylüyor yani. Ya bitmiş aslında birçok şey de.
Malum ülkenin pandemiden beri ekonomik sarsıntılar hep devam etmekte. Onunla ilgili de değerli Cumhurbaşkanımızın gerekli çalışmaları yaptığına inanıyorum ama yeterli görmüyorum sadece.
Pazarları da geziyorum, marketlere de gidiyorum. Bundan fırsatçılık yapanlar var bence. Yani en azından pazar esnafında gördüm bunu. Bunu fırsata çevirenler çok. Değerinden fazlasını vermeye çalışanlar çok. O yüzden yanlış iş.
Alamıyoruz diyeyim. <laughs> Yani aldığımızda çok sınırlı oluyor. Ama yemekte zorundayız. Herkes de alışveriş yapıyor, çok da güzel. Yapıyoruz yani. Kalmıyoruz hiçbir şeyden de geri.
Vallahi şöyle söyleyeyim, gelmiş geçmiş en kötü yönetim. İnsanlar rezil durumda. Ben de esnaflık yapıyorum. İşler çok kötü. Hayat şartları çok zorlaştı. Yani <clears throat> pardon, gelmiş geçmiş en kötü yönetim. En kötü her haliyle. Hırsızlığın, yolsuzluğun, müsrifliğin almış başını gider hali yani şu yaşadığımız şeyler. Hiç tasvip edilecek, iyi denecek, güzel şeyler yaptı denecek bir hükümet değil. Kesinlikle ve kesinlikle. Hiçbirimiz bu hükümete hiç kimse oy vermeyecek. Duyduğum, gördüğüm, çevrem, arkadaşlarım, herkes yaka silkiyor. Herkes. Bu sistemin değişmesi lazım. Acil. Kim gelirse gelsin. A parti, B parti. Yani çok kötü bir yönetim. Çok kötü. İnsanlar şu an çok zor durumda. Kalkmış mesela milletvekillerimizden biri, sanırım yanılmıyorsam Elazığlı bir milletvekilimiz, adı bir şeyi de unuttum. 3 tane domates alın diyor. İşte 100 gram diyor kıyma alın diyor. Yemek yapın ne var diyor. İnsanlarla dalga geçiyor. Yani bunlar konuşacak laflar değil ya, yapılacak yorumlar değil. Lanet olsun onlara. Hiçbirimiz hakkımızı bu hükümete helal etmiyoruz. Haram olsun, haram olsun. Berbat bir yönetim. Hiçbir yönetimde, hiçbir parti döneminde bu kadar kötü bir yönetim olmamıştı. Kurban olsunlar Kılıçdaroğlu'na, kurban olsunlar diğer bizleri savunan, bu hükümetle, bu hayat pahalılığıyla ilgili yorum yapan bütün parti liderlerine saygımı, sevgilerimi iletiyorum. Çok doğru söylüyorlar. Yani çok berbat her şey, öyle söyleyeyim. Çok berbat.
Çok doğru, kontrolsüz, başımızda doğru dürüst şey yok, düzen yok daha doğrusu. Kimse ilgilenmiyor. Olan vatandaş oluyor. Ben bir emekliyim. Emekli olduğumdan dolayı yetiştiremiyorum yani.
Mevsiminde yemeği düşünüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani salatalığı bu mevsim yemesek de olur. Ama işte salatalıkla ilgili sağlıklı bir değerlendirme yapmak için yazı beklemek lazım.
Enflasyon neyden kaynaklanıyor? Yani ekonominin dinamiklerinden kaynaklanıyorsa enflasyonun altında ezdirmemek gerekiyor tabii ama ekonominin dinamiklerinden kaynaklanmıyorsa işte orada bir şey oluyor. Bir paradoks oluşuyor. Yani hem sebebi hem çözümü oluyorsunuz. Değişik bir şey. Yani özellikle felsefi düşünmek lazım, iktisadi değil.
Onlar da müthiş zamlandı. Mesela diyorum ya, yine aynı şeyi söylüyorum. Ben iki kişi çalıştığım halde evime meyve sebze almakta zorlanıyorum. Tek maaşla çalışanlar ne yapıyor inanın bilmiyorum.